Antalya, birlikte başarmaya, değişerek gelişerek hizmete kavuşmaya. Yürüyoruz aynı yolda, el ele hep kol kola. Dileğimiz Antalya'mız. Dileğimiz Antalya'mız. Dileğimiz Antalya'mız.
Yürüsene abicim ya.
Otobüsler geç gelmeye başladı. Çok bekliyoruz duraklarda.
Anneciğim, otobüsteyim, merak etme.
Bembeyaz portakal çiçekleri açtığında mavi atlasları kucaklayan yemyeşil bahçelerinle bekle. Anadolu kıtasına yaslanmış tepeleri karlı beydağlarınla bekle. Bekle bizi Antalya. Kiremit çatılı beyaz evlerinle, kale içinin dar sokaklarıyla, yivli minarenle bekle. Bekle bizi Antalya. Umut dolu bir şafakta zafer şarkılarıyla gelişimizi bekle. Bekle, bekle bizi Antalya. Sevgili Antalyalılar, şehrimizin aydınlık yarınları için modern dünya vizyonuyla herkesin mutlu olduğu yepyeni bir Antalya için kutlu bir yola çıkıyoruz. İşin özü şu: başarmaya niyetiniz varsa bir yol bulup hayalleri gerçeğe dönüştürmek mümkün. Kepez'in 15 yılında işte bunu görüyoruz. Şimdi bu azmi, bu gayreti 19 ilçemizle bütün Antalya'ya taşıyacağız. Bunu da
Önümüzdeki pazar günü sandıklar açıldığında bütün Manavgat mutlu olacak, bütün Antalya mutlu olacak. Çünkü hem Manavgat'ta hem Antalya Büyükşehir'de Cumhur İttifakı'nın değişim rüzgarları bambaşka bir şekilde buraya hizmet kervanını getirecek. Biz buna inanıyoruz. Süleyman Hocama yol açıklığı diliyorum. Antalya Büyükşehir'e yol açıklığı diliyorum ve çok daha güzel günlerde Türk'ün bayrağını en yükseğe, en yükseğe taşıdığımız o güzel günlerde yine o ay yıldızlı bayrağın mehabetiyle bir arada olmayı, Manavgat'ta sizlerle buluşmayı ümit ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yolumuzu açık etsin. Rabbim milletimizi, aziz milletimizi her cephede muzaffer etsin diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yolunda, bahtında açık olsun Manavgat. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Hey maşallah. Başkanım, zaten gönüllere girmişsiniz ama ben huzurunuzda bir kez daha sormak istiyorum hanımefendilere, beyefendilere. Allah nasip ederse 31 Mart'ta Süleyman Başkanımızı, Hakan Başkanımızı başkan yapıyor muyuz? Yüreğinize sağlık, gönlünüze sağlık. Hakan Tütüncü Başkanıma kocaman alkış.
Değişerek gelişerek hizmete kavuşmaya yürüyoruz aynı yolda, el ele kol kola. Dileğimiz Antalya'mız ulaşsın altın çağa.
Bayrakları görebilir miyiz bayrakları? Ay yıldızı bayraklar havada. Haydi Manavgat. Gün dosta düşmana birlik beraberliği gösterme günü. Harikasınız, harika. Bu birlik beraberlik her şeye